Mutsuzluğumuz biraz kendi elimizle inşa ettiğimiz bir şey. Onu söylemek istiyorum. İnsan zihni mutluluğu da mutsuzluğu da kendi inşa ediyor. Cemil Meriç üstada bir gün bir öğrencisi geliyor. Diyor ki, üstadım bu ülke yaşanmaz oldu. Ben Fransa'ya gideceğim, Fransa'ya yerleşeceğim. Orada daha mutlu olacağıma inanıyorum. Üstadın verdiği cevap çok manidar. Der ki, evladım nereye gidersen git, bulacağın aydınlık kendi zihninin aydınlığı kadar olacaktır.